Öf, şuraları da temizleyince işim bitecek mi acaba, çok merak ediyorum. Aa, Kadriye temizlik mi yapıyorsun? Kolay gelsin. Remzi ya, sildiğim yerlerin üzerinden geçiyorsun. Çamur olacak şimdi. Ne dolaşıyorsun ayağımın altında? Kadriye, dikkat ediyorum da birkaç gündür çok sinirlisin ha. Ay tutulması varmış. Acaba ondan mı etkilendin? Ayol ne alakası var? Sinirlenecek vaktim bile yok. Bak daha ev temizlenecek. Akşama yemek pişirilecek. Çamaşır asılacak. Battaniyeler silkelenecek. Oho, bir ton iş yani. Tamam Kadriye, sinirlenme, sakin ol. Ben müsaitim. En iyisi buraları ben sileyim, ne dersin? Sen ciddi misin Remzi? Silebilir misin gerçekten? Aa, niye silemeyecekmişim? Bir kere annem çocukken bana hep ev işi yaptırırdı. Gayet de tecrübeliyim bu konuda. E iyi madem. Bak süpürge burada, kova da burada. Suyu yeni değiştirdim. Güzelce S yapa yapa her yeri böyle temizleyeceksin. Ama sildiğin yere ayağına basmayacaksın. Yoksa iz oluyor. Anlaşıldı mı Remzi? Tamam Kadriye, gözün arkada kalmasın. Beğenmezsen hatta bir daha yaparım. İçin rahat etti mi? O kadar diyorsun yani. Ben de o zaman yukarıdaki battaniyeleri silkeleyeyim. Ee, ne demişler? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Hadi sana kolay gelsin. Yüzünü kara çıkarmayacağımdan emin olabilirsin Kadriye. Ben de o zaman gireyim de banyoyu temizleyeyim bari. Ay paspas da pek kirlenmiş. Bunun da silkeleyip iyice yıkanması gerekiyor. Seni şöyle dışarı alalım paspas. Ondan sonra da fayansları ovalım. Dışarıda bir gürültüler mi var? Yoksa bana mı öyle geliyor? Allah Allah, gürültü de hiç kesilmedi. Ne oluyor acaba böyle? Tarif ettikleri yer burası herhalde. Aynı bana benziyormuş. Bana benzeyen birisini bulmak için bu kadar yolu kat etmek de değer mi değmez mi hiç bilmiyorum doğrusu. Hmm, araba da aynen anlattıkları gibi. Hem pembe hem üstü açık. Bak sen bak bak. Artık harekete geçmenin zamanı geldi. Bundan sonra tüm varlıklarım benim olmalı. Aa, o da ne öyle? Aynı bana benzeyen bir tane kadın ama yüzü gözü simsiyah. Kafasında da siyah bir kurdele var. Ne değişik bir kadın bu böyle ya. İyi, korktum ha. Güzel oldu güzel. Aynı annemin öğrettiği gibi. Her yer tertemiz. Remzi, dışarıda aynı bana benzeyen karalı karalı bir kadın var biliyor musun? Hem de bizim evin etrafında dolanıyor. Arabama falan bakıyor. Uzaktan akraba falan olmasın Kadriye. Ay sus Remzi, ağzından yel alsın. Sen bana inanmadın anlaşılan. En iyisi git de bir camdan bak neye benziyormuş. Aa Kadriye, gerçekten de çok değişik bir kadın. Anlattığın gibi bizim evin önünde durmuş öyle bakıyor. Ben daha fazla dayanamayacağım. Yanına gidiyorum. Ay Remzi dur dur gitme. Tüh ya, çıktı bile görüyor musun? Yok bu böyle olmayacak. Ben de gideyim en iyisi yanına. İki dakika içerisinde nereye kayboldun be adam? Remzi, Remzi neredesin? Hiçbir yerlerde gözükmüyor. O kadın da bana öyle bakıyor. Ay üstüme üstüme geliyor. Korkmaya başladım vallahi ya.
Merhaba Kadriye Hanım. Pardon da siz benim adımı nereden biliyorsunuz? Bizim oralar küçüktür. Herkes birbirini tanır. Sizi de bana pek anlattılar. Kim anlatıyor beni size? Niye benim evimin etrafında dolanıyorsunuz? Hiç azalmadı bu davranışınızdan, haberiniz olsun. Bu kadar tanışma faslı yeter. Ve değişim başlasın. Aa, hani bu Kadriye bende yok olacaktı ama yanımdan öyle geçti gitti. Nereye gitti acaba? Aman neyse ne, ben onun yerine geçmeyecek miyim sonuçta? Sonunda artık benim de bir evim barkım oldu. Açıl kapı açıl. Her şey de pek kolay oluyor canım. Aa, beni nereye gönderdiler böyle hiç anlamıyorum. Havalarda uçup duruyorum böyle. Daha ne kadar uçacağım bilmiyorum. Ay, burası da pek soğukmuş doğrusu. Ben evimi barkımı istiyorum. Galiba o kadın benim yerimi aldı. İmdat! Çocukların gelme saatine de az kaldı. Onlarla da tanışalım bakalım. Nasıl hayvanlarmış görelim. Aa, anne, ne olmuş sana böyle? Şakir, bence bir an önce buradan sıvışalım. Çok garip şeyler oluyor. Hadi kaç kaç. Bu ne ayol? Daha hoş beş etmeden hemen çıktılar gittiler. Hani bu kadının çocukları onu çok seviyordu. Bu böyle olmayacak. Boş evde oturmak için mi geldim ben o kadar yolu? Ben de gidiyorum peşlerinden. Bir icadımı daha yerine teslim ettim. Görevi bitirmenin mutluluğuyla ağacın altında üfül üfül oturmak ne kadar güzel oluyor. Aa, bu koştura koştura gelen Canan'la Şakir değil mi? Mirket amca, Mirket amca. Çok fena bir şeyler olmuş Mirket amca. Bizim ev karışmış. Babam evde yok. Annem de karalara bürünmüş, siyahlar bağlamış, garip bir kadın olmuş. Hay Allah, ben de huzurlu bir şekilde oturuyorum diyordum. O da ne? Evdeki annem bizi takip ediyor. Nerelere kayboldunuz bakayım? Ben ta uzaklardan sizleri görmeye geliyorum. Siz de beni görür görmez kaçıyorsunuz. Kadriye? Yok, o uçuyor hala gökyüzünde. Uçuyor mu? Ay ne uçması, dilim sürçtü işte canım. Öylesine bir makyaj yaptım, çocuklar da benden korktular. Evladım işte biricik anneniz benim. Niye kaçıyorsunuz? Çocuklar, hakikaten durum vahim gözüküyor. Anlaşılan annenizi yukarılara, gökyüzüne göndermiş. Acaba babanız nerede? Mirket çaktırma, arkandayım. Beni de gönderdi bir yerlere ama buraya zor kaçtım. Baba? Baba, baba mı dedin sen? Remzi çık ortaya çabuk. Ya da elma dersem çık, armut dersem çıkma. Tamam tamam çıkıyorum. Elma da armut da fark etmez yani. Baba, babacığım. Mirket amca gördün mü? Babamı bir tane büste çevirdi. Ne yapacağız şimdi? Çok konuşuyorsunuz, boş konuşuyorsunuz. Aa, ben bu kadar sıkıntıya gelemem. Yeter, şimdi sıra sizde.
Oha, ne oluyor burada böyle? Remzi konuşamayan bir tane büste çevrilmiş. Mirket avize olmuş. Şakir'e bak, vantilatör. En masuma yine Canan olmuş. Biraz rengi kaçmış ama olsun. Kadriye, bunların hepsini yapan sen miydin? Herkes bana karşı gelmenin bedelini ödeyecek Necati. Kadriye, yoksa bunların hepsini bana kızdığın için mi yaptın? Tamam, vallahi bak bir daha Remzi ile hiç görüşmem. Söz veriyorum sana. Canan'la Şakir'i de görmem. Her şeye öyle burnunu sokma Necati. Şşt, şşt. Aa, birisi hişliyor. Kim acaba? Necati, ben buradayım. Sese doğru gel. Seninle daha sonra görüşürüz siyah Kadriye. Benim az bir işim var. Kadriye? Peki sen Kadriye'ysen o karalı karalı Kadriye kim? İşte onu ben de bilmiyorum Necati. Durup dururken bizim evin önüne geldi. Arabamı inceledi, evimi inceledi. Sonra da herkesi bu hallere düşürdü. Ne yapsak acaba bilemedim ki. Beni de ta göklere yükseltti. İki saattir uçuyorum biliyor musun? Şu anda tir tir titriyorum soğuktan. Aa, o da ne? Yıldırımlar mı düşmeye başladı? Hayır hayır, daha erken, İstemiyorum. Yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. Hayır. Necati bak, herkes normale döndü. Remzi, tüh ya. Remzi normale dönmeden yıldırımlar bitti, görüyor musun? Mirket, peki ne yapacağız şimdi? Merak etme Kadriye. Yıldırımlar yarım kaldı. Birazdan devam edecektir. O da normal haline döner eminim. Çok oyalandım. Hadi ben gidiyorum. Hoşça kalın. Ama Mirket, bu kadın kimdi, neydi, ne oldu hiçbir şey anlamadım. Bana bir açıklasa mıydın acaba? Mirket. Baba, beni duyuyor musun acaba? Ay, icadım var ya, süper oldu. Tam gönlüme göre. Ama şimdi bunu deneyecek bir tane gönüllü lazım. Onu nereden bulacağım? Şöyle tecrübeli, güvenilir, yaşını başına almış boş vakti olan birisi lazım bana. Ben de iki dakika niye kimse aramadı sormadı diyordum. Tamam, açıyorum. Aa, Peyami Baba. Merhaba Mirket oğlum. Ben Peyami. Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim Peyami Baba. İyiyim. Uğraşıyoruz işte. Çalışıyoruz. Sen nasılsın? Evladım, yeni telefon kartı aldım da sen de deneyeyim dedim. Bakayım çalışıyor mu ediyor mu diye. Kusura bakma rahatsız ettiysem. Aa, o nasıl laf Peyami Baba? Rahatsızlık olur mu hiç? Yakınlardaysan gel laboratuvara, biraz laflarız. Gerçekten mi diyorsun? E, evet Peyami Baba, uzun süredir görmemiştim seni. Hem karşılıklı birer tane çay içeriz. Müsaitim tabii evladım. Neyim olacak benim? Hadi görüşürüz. Tamam Peyami Baba, çayı koyuyorum hemen. Merhaba Mirket. Hah Peyami Baba, hoş geldin. Bak ben de çayı demledim bile. Aa evladım, bu da ne böyle?
Yeni bir icat falan mı? Evet Peyami Baba, ne kadar zekisin, nereden bildin? Başkası olsa fanus mu aldı falan derdi. E biz eski toprağız evladım. Lep demeden leblebi anlamamız lazım. Tamam da Peyami Baba, bir sorunum var yalnız. İcadımın sonuna geldim. Bir tane denek arıyorum. Şöyle tecrübeli, kendine güvenen, söz dinleyen birisi lazım bana. Aa, o da laf mı Mirket? Karşında duruyor işte. Nasıl yani Peyami Baba? Sen bana denek mi olmak istiyorsun? Ne demek evladım? Mahallemizin biricik bilim hayvanısın. Tabii ki olmak isterim. Emin misin Peyami Baba? Sonra Kadriye gelip benim kapımı çalmasın. Babama neler ettin diye. Kaldırım mühendisliği yapmaktan sıkılmıştım. Bari bir işe yararım. Tamam, peki o zaman. Kabul ediyorsan sana hemen bir kağıt imzalattırayım ve başlayalım. İcadın içeriği nedir acaba evladım? Biliyorsun Peyami Baba, son zamanlarda dolandırıcılık pek arttı. Artık hayvanların güven duygusuna ihtiyacı var. İşte bu güven duygusunu pekiştirmek için de bu makineyi icat ettim. Nasıl yani evladım, ben pek anlayamadım. Peyami Baba, içimizdeki cesareti polise harekete geçireceğiz. Yani bir nevi hepimiz gönüllü olarak iyilik elçisi olacağız. Polislere yardımcı olmak için de içimizdeki cesareti su yüzüne çıkaracak. Ne yalan söyleyeyim evladım, daha önce hiç böyle bir şey duymamıştım. Pek merak ettim şimdi. Hadi bir an önce başlayalım. Peyami Baba, nasılsın, iyi misin? Rahat nefes alıyor musun? Evet evladım, hiç merak etme, gayet iyiyim. Tamam peki, o zaman ben de hemen bilgisayardaki ayarlarımı yapıyorum. Hay Allah ya, çayı da içmeden burada bıraktık. Zaten soğumuş da. Neyse, ben işime gücüme bakayım. Evet, şimdi son dokunuşlar, duygular, cesaretler ve değişim başlasın. Aa, ama Peyami Baba ya, geçmişe geri döndü. Tüh, nerede hata yaptım acaba? Biraz daha değişiklikler yapmam gerekiyor. Evladım ne oldu, ne rast gitmiyor? Aa, sesim bir gürleşti sanki Mirket. Tamam Peyami Baba, sen hiç merak etme, ben hallediyorum. Kırmızı düğme, sarı düğme, X ve Y kromozom, transandantal meditasyon ve son dokunuş. Mirket evladım, daha bitmedi mi bu değişim? Bakayım Peyami Baba. Aa, bu sefer başarılı oldu sanki. Tamam tamam, açabiliriz kapsülü. Bakayım. Ay, ne kadar güzel olmuşsun Peyami Baba. Nasıl hissediyorsun kendini? Genç, dinamik, kendine güvenen, cesur hissediyorum. Nasıl? Fiyakalı olmuş muyum? kırk yıllık polislere taş çıkartırsın vallahi ha. Aslında ben böyle tasarlamamıştım. Ama makineye yükledim yapay zeka. Anlaşılan bu sonucu göstermiş. Çok güzel, çok güzel. Evladım, izin verirsen ben artık gitmek istiyorum. Bu yeni görüntümü ailemle, etrafımla paylaşmak istiyorum. Teşekkür ederim. Peyami Baba dikkatli ol, sen gerçek polis değilsin ona göre ha. Anladım, merak etme. Ay çok beğendim vallahi ha. Kapsülün içine ben de mi girsem, ne yapsam? Halatlar elimizde, uzun ip belimizde, biz gideriz ormana hey ormana.
Aa, o gelen Peyami Baba değil mi? İnanmıyorum. Ne hallere girmiş böyle? Peyami Baba. Ne yapıyorsun bakayım sen orada öyle? Atlayıp hoplayıp zıplıyorsun. Burası devletin parkı değil mi? Çocuklara özel değil mi? Bu yaptığın doğru mu senin? Peyami Baba, sen ne ara polis oldun ya? Çok havalı gözüküyorsun. Laf karıştırma. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Tamam Peyami Baba, kızma ya. Bir daha hoplayıp zıplamam. Ama sonuçta burası bir park işte. Ne var azıcık eğlendiysem? İçimizdeki çocuğu her zaman yaşatmamız gerekiyor. Bir daha görmeyeyim ona göre he. Şey pardon, ben dürümcüye dürüm hazırlattırmıştım da onu gidip almam gerekiyor. İstersen sen de gel. Hoşça kal. Bu çocuk gizli kapaklı işler beceriyor olmasın sakın. Hem sen de gel dedi, hem bir an önce çıktı gitti. Dur ben şunu gizli gizli takip edeyim. Bakalım ne yapıyor, ne ediyor merak ettim doğrusu. Aa, dürüme bak, yerlerde geziyor. Şşt arkadaşım, dürüm senin mi? Baksana bu tarafa. Hiç duymadan çıktı gitti. Ama yazık ya, daha kağıda sarılı. İçi bile açılmamış. Bak sen kerataya. Bulduğu dürümü hemen kaptı. Belki onu bir müşteri ısmarlamıştı. Belki yemeden telefonu geldi. Dolaşıp gelecek, tekrar alacak. İzinsiz izinsiz milletin dürümlerini alıyorsun ha. Görürsün sen Necati. Bekle beni. Ne yapıyorsun bakayım sen burada? Ay Peyami Baba, korkuttun vallahi ha. Beni mi takip ediyorsun? Ne yapıyorsun ya? Gördüm. Başkasının dürümünü aldın. Hem de izinsiz. Aşk olsun Peyami Baba, ben hiç öyle şey yapar mıyım? Yerde buldum yerde. Baksana daha paketinde sarılmış. Adamın arkasından seslendim ama duymadı. Bırakmış gitmiş. Ben anlamam. İyilik elçisi oldum. Seni polise teslim etmeden içim rahat etmez. Peyami Baba, çıldırdın mı? Ne polisi? Ne suçu? Aşk olsun ya. Bunca yıllık hukukumuz var. Bak hala konuşuyor ha. Dürüm dürüm diye dürüm olacaksın yakında. O da ne öyle? Eyvah! Ne olacak şimdi? Adama dürüm olacaksın dedim. Dürüm oldu. Bu hiç hesaplarda yoktu. Peyami Baba, ne yaptın sen ya? Resmen beni dürüme çevirdin. Nasıl oldu bu şimdi hiç anlamadım. Affın yok Necati. Dürüm de olsan karakola gidiyoruz. Yürü. Peyami Baba, ne diyorsun sen ya? Aa, bu arkadaş yeni mi atandı acaba? Hiç haberim yok doğrusu. Evladım merhaba. Ben bir suç duyurusunda bulunmak istiyorum. Hayırdır bey amca, buyur. Ama Peyami Baba ya. Sus! Bak bir de hala konuşuyor ha. Nedir durum bey amca? Ayrıca siz bu kıyafetleri nereden buldunuz? Evladım, ben bundan sonra iyilik elçisi oldum. O yüzden bu kıyafetleri giydim. Merak etmeyin, mesleğinizi elinizden alacak değilim. Bu adam başka birisine ait dürümü eline aldı.
Dürümü mü eline aldı? Ama yok, ortada bir yanlış anlaşılma var memur bey. Vallahi bak adam düşürmüştü. Atın bunu nezarethaneye. Dürüm diye diye dürüm oldu zaten. Başka da çıkar yolu yok. Tamam bey amca, sen merak etme. Hadi yürü bakalım. Ne? Gerçek polis de yürü diyor. Hayır. Avukatımla görüşmek istiyorum. Bana Remzi'yi çağırın. Peyam Baba! Remzi! Sesimi duyan yok mu? Peyam Baba, ne işiniz var buralarda? Aa, Necati'ye bak, dürüm olmuş. Anlamıştım zaten bir şeylerin rast gitmediğini. Evladım, dürümü çok seviyorsun. En nihayet dürüm olacaksın dedim. Adam dürüm oldu karşımda. E burada ne arıyorsunuz peki memur bey? İzinsiz birisinin dürümünü almış. Bey amca da birkaç saat burada geçirsin diyor. Ben de anlamadım şahsen. Peyami Baba. Evladım Kadriye birkaç saat rahat eder işte. Karışmayın ha. Remzi, gelin kurtarın beni. Dürüm olunca da canım dürüm çekti he. Dürümcü. Bana oradan beş tane dürüm çeksene.